Üf, vazgeçmiyor da ya. Kusacağım şimdi.
Bak ya. Tuval ya. Niye açmıyorsun telefonlarını? Hizmetçin olmasa kapıda kalacaktım.
Aa, duymadım herhalde.
Aa.
Aramışsın gerçekten. Dur bakayım.
Alo?
Ya Didocuğum, duymamışım telefonu. Bak ne diyeceğim. Bugün çok meşgulüm. Başka zaman görüşsek. Bye.
Hiç şansın yok, hemen çalışmalara başlıyoruz. 3 tane gelinlik istiyorum. Biri saray düğünü, biri kokteyl, biri after party için. Beğendiklerimi de işaretledim.
<laughs> Dünya tersine dönsün. Hemen çalışmalara başlıyorum. Söz.
Ya ama çalışmalara şimdi başlarsak sonbahara anca yetişir. Hem Sarte'nin gelini olarak özel ilgi istiyorum.
Damat Murat ya da Doruk olmayacağına göre Nejat Bey Derya Hanım'ı boşayıp seni alacak herhalde.
Hı hı. Sen geç dalganı. Kayınvalidemin kayınvalidesiyle tanıştım. Karşılıklı kahveler, çaylar içildi. Kapılardan uğurlandım. Hem bak artık sen benim çalışanım sayılırsın. Yarın öbür gün patronun olacağım. Üzme beni.